Bugün cumartesi alışverişi. Şimdi kalkıp devam edeceğim. Herkese yeniden merhaba. Alışveriş videosuna hoş geldiniz. Bugün de günlerden cumartesi Kaufland'a geldik. Önce çöpleri atmamız gerekiyordu. Evde bayağı bir çöp biriktirmiştik. Onları şimdi atıyoruz. Çöpleri attıktan sonra içeri gireceğim ve bugünkü alışverişi çok hızlı bir şekilde eve gidince sizle paylaşmak istiyorum. O zaman alışveriş için Kaufland'a girelim. Şu anda akşamüstü ve çok kalabalık burası. Böyle aklıma geldikçe eksikleri alıyorum. Şu Kaufland'ın klasik konfleksi güzel. Bu kırmızı meyveli olanı. Ondan bir tane alıyorum. Şöyle koyalım. Knoppers'larda indirim varmış. Şu 15'li olanından alıyorum bir tane. Knoppers çok güzel oluyor çayla. Onu da şöyle bırakalım. Domatesi unutmamam lazım. Domatesi o yüzden hemen almak istiyorum. Kilosu 1.99'muş. Şu paketi şöyle alıyorum. Onu da koyalım. Bunu da koyuyorum. Burada bir kestane balı gördüm. Denemek istiyorum yani. Fiyatı 500 gramı 9.79 olan şu kestane balını bu seferlik alıyorum. Bakalım nasıl tadı.
Cold now.
Geçen sefer makarnalardan aldım. Çok güzelmiş ya. Gerçekten indirimde bulursanız kaçırmayın yani. Çok güzel bir tadı vardı. Bu sefer Kaufland'ın kendi makarnasını alacağım. Şu anda 79 sente düşmüş. Ama tamamen bitmiş. İki modeli var. Biri spagetti. Diğeri de fusulye. Yani şu ikisinden alıyorum.
Şimdi
Evde bu arada tuz bitmek üzere. O yüzden şuradan bir tane iyotlu tuz alıyorum. Bugünkü fiyatı da 89 sent.
Şimdi makarna.
Şu kısımda Türk reyonu. Evet, buradaki ürünler de bu şekilde. Helvalar da var. Şurada tahin var mesela. Yufka var. Börek yapmak istersem alırım. Ama bugün buradan bir şey almıyorum.
Tanesi 19 centten 8 tane de broçin aldım. Koyuyorum. Şuradan da gezen tavuk yumurtası alacağım. 2.29'dan. 8 tane var içinde galiba. Bu smallmuş. Smallmuş ama alacağım, yapacak bir şey yok. Yarın pazar çünkü. Şu şekilde alıyorum. 2.29. Bu sefer Kaufland'ın sütünü denemek istiyorum. O yüzden yağlı süt bakıyorum. Bunlar tam yağlı değil. Şurada tam yağlı Vollmilch 99 cent. Bundan 2 tane alıyorum. Şöyle 2 tane alıyorum. Şöyle bırakalım. 1.49'muş elma. Şöyle 1 kilo alıyorum bundan da. 1.79'dan düşmüş fiyatı. Şöyle altılı alıyorum bunu da. Şöyle koydum. Şöyle baby banana var. Şöyle küçük bir tane alıyorum. Barillalar bu hafta indirimdeymiş. 2 euroya düşmüş 2.09'dan. Şurada vegan bir şnitzel var. Bunu deneyeceğim bu sefer. Bakalım. Bu vegan ürünler genelde çok lezzetli oluyor. Sebzeleri ızgara ve füme haline getirip yapıyorlar diye biliyorum. Bakalım. Deneyelim. Bir de şunu deneyeceğim. Bakalım. Bu 300 gram. İkisi de 300 grammış. Şunu. Bu yıkanmış hazır salatalar çok iyi oluyor. Ondan da şöyle taze ise 2 tane alabilirim. Bu taze olduğu için 2 tane alıyorum. Koyalım şöyle. Girerken pantları vermiştik. Şimdi hesaptan bunu düşeceğiz. Sıra bekliyoruz. Kasadan geçerken çok kalabalıktı. O yüzden bir an önce çıkalım dedik. Toplam alışveriş 25 euro 31 sent tuttu. Ve bunları şimdi poşetleyip bugünkü cumartesi alışverişimizi bitiriyoruz. Sonraki alışveriş videosunda görüşürüz. Hoşça kalın.